yetmiş on bir. Arkadaşlar bunu nasıl yazılım atacağınızı size göstereceğim. Aşağıda arkadaşlar bu cihaz için, e, çalışan gerekli yazılımları yükledim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bu yüklediğiniz, e, dosyaların içinde Phoenix U S B Pro var ve kart olarak var. Eğer U S B Pro ile yapacaksanız yani U S B'den direkt, ım, takarak birkaç tane tuşla yazılıma sokarak bu programı kurabilirsiniz. Bir de karta, yani hafıza kartına yazılım yükleyerek bu işi çözebilirsiniz. Bunu kurduktan sonra şöyle bir masa üstünüze. Bu üç nokta üç versiyon, bir de arkadaşlar bunun dördüncü versiyonu da var. Dilerseniz ben dördü kullanmak istiyorum. Ya bunda key file falan var. Çok önemli değil bunlar arkadaşlar. Yani dördüncü versiyonda bu yok zaten. Direkt, direkt seçiyorsunuz. Bunun son versiyonunu da ben size aşağıda linkini verdim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradan direkt imajı seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi Sunny'nin iki tane burada içinde versiyon var. Mesela diyelim ki kameranız çalışmadı. O zaman bunu kuracaksınız. Ben bunu kuruyorum. Aç diyelim. Şimdi arkadaşlar burada, e, cihazı yazılım moduna sokmanız gerekiyor tabii ki. Seçtikten sonra yani şöyle söyleyeyim, bazen algılamıyor ama, e, şuradan reboot seçerseniz de yazılıma girmesi için daha iyi olacaktır. Bazen takıntı yapıyor. Her neyse şimdi <clears throat> her şey hazır. Programda her şeyi yaptık. Şimdi arkadaşlar tuşları nasıl yazılıma sokacağınızı göstereceğim. <clears throat> U S B arkadaşlar bilgisayarımıza takılı. Buradaki iki tuşa basarak U S B'ye sokuyoruz, takıyoruz. Ardından on off tuşuna da arka arkaya üç, dört, beş kere basacağız. Zaten bilgisayarımız uyarı verecektir tanıdığı zaman. Hemen şöyle yapalım. Biraz zor olacak ama göstereyim yine de. Ufak bir kaza oldu, kusura bakmayın. Şöyle bastım.
bir, iki, üç, dört. Bir saniye arkadaşlar. Cihaz şu an benim açıkmış. Kapatıyorum. <clears throat> Şimdi cihazı kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şu an arkadaşlar kamera düştü, kusura bakmayın ama evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an yazılıma girdi. Ekranda herhangi bir görüntü yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum da var arkadaşlar. Bazen yazılıma girmezse U S B değiştirin. Başka bir U S B'ye takın. Eğer o da olmazsa takılıyken cihazı, cihaz takılıyken şu on off tuşuna basılı tutun. Cihazı komple kapatın. Tekrar açtığınız zaman bu reboot da seçili olsun. O zaman direkt zaten tekrardan yazılım yüklemeye geçmektedir zaten arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar yazılım yükleme baş bitti. Zaten otomatik olarak bakın direkt direkt cihaz açılışa geçti zaten. Yani arkadaşlar size direkt denenmiş yazılımları size sunuyoruz. Herhangi bir problem yaşamamak için. Yani mümkünse bu e, çabamızın ödülü olarak bize abone olursanız çok memnun oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz cihazımız açıldı. Bakalım kameramız çalışıyor mu? Evet, kameramız çalışıyor, sıkıntı yok arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.